Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir sondakika gelişmesi ile karşınızdayız. Melek Mosso'ya sahnede sarılıp şarkı söyleyen AK Partili başkan özür diledi. 57. Tekirdağ Kiraz Festivali'ndeki etkinlikler öncesinde Melek Mosso, Melek Davarcı konserinin iptal edilmesi yönünde defalarca kez uyarılan Tekirdağ Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel, bu mesajları dikkate almak bir yana, AK Partililere küfreden şarkıcıyla birlikte sahneye çıkmıştı. Hem Mosso hem de Yüksel, ellerinde Türk bayrakları olduğu halde, "Bir Başkadır Benim Memleketim" adlı şarkıyı birlikte söyleyerek kendilerine yönelecek tepkileri azaltmaya çalıştı. Gelen tepkilerin ardından Başkan Yüksel bir özür mesajı yayımladı. İşte Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel'in o mesajı. Kamuoyunda yer alan yanlış anlaşılmayı düzeltmek için bir açıklama yapma zaruriyetim doğmuştur. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki, hiçbir zaman inandığım mukaddes değerlerime ve davama söz söyletmedim, söyletmeyeceğim. Festivalimizde sahne alan Melek Mosso ile ilgili olarak, şunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum ki, sanatçının yaptığı paylaşım ve açıklamaları asla tasvir etmedim. Etmem de. Mosso'nun yayınladığı ilk özür açıklamasından sonra kendisiyle görüştüm. Yapılanı yanlış bulduğumu, kendisinden çok daha içten ve samimi özür bekleyen büyük bir kitle olduğunu, konseri iptal etmenin doğru olacağını ifade ettim. Kendisi de yaptığının hata olduğunu, bu nedenle çok üzgün olduğunu, halkın karşısına çıkıp sahneden net bir şekilde özür dilemek istediği yapılacak konseri milletimizde kucaklaşma ve özür fırsatı olarak gördüğünü söyledi. Bu görüşmeden sonra, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı vizyonunda önemli üzerinde durduğu, milletimizin birlik ve beraberlik içinde olması gerektiği vurgusunu göz önünde bulundurarak, konser iptal etmenin toplumsal ayrışmayı körükleyen bir eylem olacağı, farklı polemiklere zemin hazırlayacağı düşüncesiyle etkinliğe devam etme kararı aldık. Konser gecesi, sahne alan Mosso, ilk şarkısından sonra yüz binlerce kişinin önünde, yaşananlardan duyduğu üzüntüyü dile getirerek özür dilemiştir. Ayrıca bilinmesini isterim ki, özür sonrasında sahnede yaşananlar, sahne öncesindeki duygu yoğunluğunun yansımasıdır. Bundan dolayı üzdüğüm veya kırdığım teşkilat mensuplarımız varsa her birinden özür diliyorum. Lütfen hakkınızı helal edin. Değerli hemşehrilerim, 2 milyondan fazla misafiri ağırladığımız şehrimizde, 57. Uluslararası Tekirdağ Kiraz Festivali'nin, birlik, beraberlik ve huzur ikliminde en ufak bir olumsuzluk yaşanmadan tamamlanması en büyük tesellimizdir. Saygılarımla. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.